Yengeç burçları merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki tüm yengeçler çok ama çok iyidirler. Bakalım gündeminiz neymiş yengeç burçları? Hemen size hızlıca bir gündeminize bakmak istiyorum. Sizi neler bekliyor? Oo, bakın kutlamalar, evlilikler, burada ciddi anlamda teklifler. Hayatınızda olan kişiyle bir adım, bir tık ileriye gidebilirsiniz. Bazı teklifler olabilir ama hayal kırıklıkları da var tabii ki. Beklediğiniz gibi olmayabilir, belki istediğiniz gibi olmayabilir. Ama bir teklifle size hayatınızdaki kişi ciddiyetle gelme durumu söz konusu. Zaten size çok hayran olduğunu ve tutkulu bir aşkla da bağlı olduğunu burada belirtiyor. Siz kesinlikle intikam ateşiyle yanmayın. Eğer yananlarınız varsa, intikam almak için bir şeyler yapıyorsanız eğer ya da onun için yüz veriyorsanız veya devam ettiriyorsanız sakın böyle bir hataya düşmeyin yengeç taşlarım. Size teklifler geliyor. Çünkü rahatlayacaksınız, ferahlayacaksınız. Bir güzel bir yola giriyorsunuz aslında. Bu da sizin rahatlamanıza ve ferahlamanıza vesile olacaktır. Zıtlıklar bitecek. Artık o karmaşalardan çıkış söz konusu. Belki ikili ilişkilerinizde yaşadığınız sıkıntılardan, gelgitlerden kurtulma zamanı. Güvenle ilgili yaşadığı sıkıntılar hepsi bir bir. O güvensizlik çalıştırıyorsanız, güveninizi kırdıysa, incittiyse, hayal kırıklığında sizi incittiyse eğer, orada da yine sizi güvenini sağlayacak. Belki de o ciddi teklifle geldiği için artık netleşebilirsiniz. Evet, beni gerçekten seviyor, bana karşı bir şeyler hissediyor ve benimle bir hayat paylaşmak istiyor diyeceğiniz bir sürece de giriyorsunuz. Güvenle ilgili durumlarınızda güveninizi tazeleyecek. Bakın resmi dairede bir evrak dedi burada. Kesinlikle yengeçlerin birçoğu için, şu an beni izliyorsanız eğer, bu video zamansız zamana niyetlidir. Sizin karşınıza ne zaman çıkarsa alıp kabul etmeniz yeterlidir. Ve sizin için o zaman aktif olacaktır. Resmi dairede bir iş ve onunla ilgili de aydınlık. Yani bu nikah olabilir, imza olabilir. Resmi dairelerde, kurumlarda oluyor biliyorsunuz ki. Sonrasında bir aydınlanma durumu söz konusu. Gelgitli ilişkilerde yengeçlerin yaşadığı, güvenini sarstığı, sıkıntılar, acaba, acaba dediği süreçlerden artık çıktığı bir zamanda yengeç burçları, vallahi birçoğunuza teklifler geliyor. Benden söylemesi, artık nasıl karar verirsiniz, neye karar verirsiniz, ister misiniz, evet mi dersiniz, hayır mı dersiniz, orasını bir düşünün bence. Şu an beni izliyorsanız eğer, böyle bir ilişkinin içerisindeyseniz, açılım size tam anlamıyla uyduysa eğer, kolektife uyumlandıysanız düşünmeye başlayın. Böyle bir teklifle gelirse acaba ne yaparım? Ki birden şok olup orada ne yapacağınızı bilemeyip kararsızlık çalıştırmayın.
Siz de cevabınızı hızlı bir şekilde vermiş olursunuz. Evet yengeç burçları, hepinizin ve bütünün hayrına olsun. İnşallah güzelliklerle, kolaylıklarla olsun. Ne istiyorsanız hayatta. Evet, bireysel danışmanlıklarınız için Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.